Herkese selamlar. Bugün sizlerle Baby Doge token'ı inceliyoruz. Doge token'ların yavru üyesi olarak kendilerini nitelendiriyorlar. Burada gördüğünüz gibi Doge'u seviyorsanız Baby Doge'a aşık olacaksınız yazısını görüyorsunuz. Burada e, Baby Doge token'ın doğuşundan bahsediliyor, nasıl oluştuğundan bahsediliyor. Hemen şöyle bir sayfayı kabaca inceleyeyim, aşağıya doğru gelelim. Yavaş yavaş tekrar detaylı anlatacağız. Evet, gördüğünüz gibi sayfayı bu şekilde hemen tekrar başa gelelim. Evet, burada sosyal medya ağlarını görüyorsunuz. Twitter, Telegram, Instagram gibi. Baby Doge token'ı Elon Musk yine bir tweetle bir meme token'ı hangi seviyelere gelebileceğini gösterdi bize. Hemen şöyle Twitter grubuna girelim. Sayfalarına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yüz yetmiş dört K e, takipçi. Bu inanılmaz bir takipçi sayısı. Şöyle yüz yetmiş dört K bir meme token için oldukça fazla. Hemen sayfaya e, bakalım. Burada bir çekilişten bahsetmişler. E, Tesla grubuyla anlaşmalı bir çekilişi gösteriyorlar. Videolu şekilde anlatmışlar. Evet. Ardından sayfaya aşağıya geldiğimizde yeni bir borsada listelendiğinden bahsediliyor. Ve bu şekilde aşağıda sayfayı inceleyebilirsiniz. Hemen tekrar sayfamıza geliyoruz. Sayfamıza geldiğimizde tekrar aşağıda burada Telegram grup sayılarına bakabiliriz. Hemen bir Telegram grup sayısına bakalım. Evet, yüz otuz altı K grup sayısı, inanılmaz bir sayı. Bu da Telegram için, bir meme token için oldukça fazla. Evet, burada PancakeSwap'ta nasıl satın alacağını gösteriyor. PancakeSwap'a basıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. PancakeSwap'a geldiğimizde burada şöyle bir B N B karşılığında bir B N B karşılığında ne kadar Baby Doge token alacağımızı gösteriyor ve şurada kontrat adresini basarak MetaMask'ı işaretleyerek veya Trust Wallet'ı işaretleyerek burada satın alabilirsiniz. Evet, sayfamıza tekrar geri geldik. Burada günlük grafikten bahsediyor. Hemen şimdi size günlük grafiği açayım. Şöyle gördüğünüz gibi günlük grafikte e, toplam likiditeden bahsediliyor. kırk üç milyon sekiz yüz bin şu an toplam arzı. E, günlük dolaşımdan bahsediyor. altı buçuk milyon neredeyse dolar günlük dolaşımı var. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Grafiği incelersek ise burada bir yukarıya doğru ivme kazanmış. Ardından burada bir red yemiş. Aşağıya doğru bir Bitcoin ile beraber aşağıya doğru bir görüntü görüyoruz. Burada da in, e, normal çıkışlarını göstermişler.
Evet, burada alım satımları görüyorsunuz. Hızlıca bir alım satımlar var. Saniyeler içerisinde alım satımlar gerçekleşiyor. Tekrar sayfamıza geliyoruz. Burada bir B S C ağını kontrol edelim. Hemen bakalım. Şöyle B S C ağına girebiliriz. Yeni sayfadan açalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi toplam likiditeden bahsediyor. Holder sayılarının beş yüz kırk beş bin olduğundan bahsediyor. Ve şurada gördüğünüz gibi total slupin, yani toplam Baby Doge token sayısını gösteriyor. Hemen burada transferlere geldiğimizde alım satımları görüyorsunuz. on beş saniye, yirmi bir saniye içinde, e, alıp satılım, satımları görüyorsunuz. Hemen tekrar sayfamıza geldiğimizde nasıl satın aldığına dair bir video paylaşılmış ve aşağıya geliyoruz, onu izleyebilirsiniz. Aşağıya geldiğimizde ise arzın yüzde yirmi dokuzunun satıldığını söylüyorlar. Şöyle görüyorsunuz, arzın yüzde yirmi dokuzu satıldığını gösteriyorlar. Ve bu yüzde yirmi dokuzu satılan her yüzde beşi, e, ödül olarak token sahiplerinin adreslerine gidildiğinden bahsediliyor. Ödül tutma işlemi olarak bunu adlandırıyorlar. Evet, çantanıza yüzde, her işlemin yüzde beşini çantanıza gönderiyoruz diye bir yazı yazmışlar. Evet, kilitli likiditeden bahsediyorlar. Jetonlarının çoğu kilitlendiğini ve bazılarının yandığından bahsediyor. Ve bir hayır cüzdanının olduğundan bahsediyorlar. Gördüğünüz gibi yardım ortaklarımızın desteklemek için kullanılan yeniden oyuncaklar olan özel bir yardım çantamız var tarzında bir yazı yazılmış. Bu da onlar için önemli bir kriter. Evet, aşağıya geliyoruz. Gördüğünüz gibi anlaşmalı sayfaları var. Ee, yardım ortakları görüyorsunuz. Hayırseverlik bağışlarından bahsetmişler. İlk bağışlarını gerçekleştirdiklerinden bahsetmişler. A B D'de toplamda doksan beş bin dolar, A B D'de toplamda doksan beş bin dolar bağışta bulunduklarını belirtmişler. Evet, aşağıya geldiğimizde güzel bir açıklamada bulunmuşlar. Likidite eklenen her işlemin yüzde beşini, e, sahiplere yeniden dağıtıldığından bahsediliyor. Burada likidite eklenen her işlemin yüzde beşi sahiplerine geri dağıtıldığından bahsediliyor. Evet, bu şekilde ilerleyelim. Evet, burada bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Denetim sayfalarının olduğunu bir, e, yazı yazdıklarını açıklamışlar. Hemen aşağıya geldiğimizde bir NASCAR yarış turnuvasında sponsor olduklarını görüyoruz. Ve burada, e, blok, e, zincirinin beş saniyede hızlı bir Binance akıllı zincir üzerinde kurulduğunu bahsediliyor.
Evet, buraya geldiğimizde ise e, Baby Doge Token'ın e, diğer e, meme tokenlara bir meydan okumayı görüyoruz. Şöyle gör, gördüğümüz gibi diğer me-, meme tokenlara bir meydan okunulmuş. Baby Doge Token, Dogecoin ve Shiba Inu. Aşağıda geldiğimizde blok sistemlerinden bahsetmişler. Oluşum tarihlerinden bahsetmişler. Ve yeniden yani her yakımın yüzde beşini Baby Doge Token dağıtırken diğer do-, to-, tokenların dağıtılmadığını gösteriyor. Ve sevimlilik derecelinden bahsetmişler. Tutulma derecelerinden bahsedilmiş. Ve bu şekilde Baby Doge Token diğer tokenlara bir meydan okumuş gibi gösteriyorlar. Evet, aşağıya geliyoruz, devam ediyoruz. Burada yol haritalarından bahsetmişler. Gördüğünüz gibi faz bir, faz iki, faz üç, faz dört, faz beş ve faz altı şeklinde yol haritalarını açıklamışlar. Ve bu yol haritalarını kesinlikle gerçekleştirdiklerinden bahsetmişler. Önce ilk aşamada, e, web sitesinin lansmanından bahsetmişler ve bunu gerçekleştirdiklerinden bahsetmişler. E, Baby Doge Token'ın doğuşundan bahsettiklerini anlatmışlar. İkinci faza geldiğimizde Telegram gruplarının yüzde, e, şey, yirmi beş bine üye olduğunu bahsetmişler ve CoinGecko gibi listelenmeleri gerçekleştirdiklerinden bahsetmişler. Topluluk ve hayır ortaklığı için gönüllülük bağış, bundan bahsetmişler ve bunu gerçek, gerçekleştirdiklerini söylemişler. Faz üç, faz dörtleri bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Faz dörde geldiğimizde ise yüz elli bin holders diyor ve bunu gerçek, gerçekleştirdiklerinden bahsediyorlar. Kendi web sayfalarını tasarladıklarından bahsediyorlar. Çok fazla, e, mem, e, ekleyeceklerinden bahsediyorlar ve bunu gerçek, gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Faz beşe geldiğimizde üç yüz bin sahip, yani üç yüz bin holders ve kontrol ettiğimizde beş yüz kırk beş bin holders'a sahip olduklarını görüyoruz. Bir N F T, köpek N F T pazarını oluştur, e, ayırdıklarını söylüyorlar ve bunu, e, sunacaklarını dile getirmişler. Ve son olarak faz altıya geldiğimizde ise gördüğünüz gibi, e, yüz, e, beş yüz bin market cap'a sahip oldukları için inanılmaz derecede bir, e, topluluk kararı vereceklerinden söylüyorlar. Evet, topluluğumuza katılın diye bir paylaşımda bulunmuşlar. E, yüz K Twitter'dan bahsediyorlar ve az önce kontrol ettiğimizde yüz yetmiş beş bin takipçisi olduğunu gördük ve aynı şekilde Telegram gruplarında yüz binden fazla olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, şöyle yukarıya doğru gelelim, anlatmadığımız bir şey var mı diye. Grafiğimizi kontrol ettik. Nasıl satın alacağımızı gösterdik ve bu şekilde anlattık. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, esenle kalın.